Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ukrayna'da, Doğu Akdeniz'de ve Orta Doğu'da halen devam eden trajik olayların yol açtığı çok ciddi değişken e, dengeler ve bölgesel krizler e, hala daha hüküm sürmeye devam etmektedir. Gazze'de on binlerce masum insanın öldürülmesine, temel hakların ihlaline ve insanlık vicdanının yaralanmasına tanık olmaktayız. Uluslararası hukuk normlarına aykırı olarak kadın ve çocuk yoğun sivil nüfusu hedef alan saldırıların gerçekleştirildiği, temel gereksinimlere erişimin engellendiği, okulların, ibadet yerlerinin ve hastanelerin hedef alındığı, kısacası sistematik bir soykırımın yürütüldüğü bir insanlık dramına tanık olmaktayız. Suriye'de <clears throat> uzun yıllardan beri yönetimde bulunan Esad rejimini tarihe gömen ve, ve Suriye'de yeni bir yönetimin önünü açan bir, bir e, darbe gerçekleştirilmiştir.
Çok sıcak oldu arkadaşlar. Biraz şey yapın. Dereceyi düşürün.
Bu darbenin önderliğini Almanya, Kanada, İngiltere başta olmak üzere e, Güney Kıbrıs'ı e, ne şekilde e, kullandıklarından ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla tüm bunlar e, Kıbrıs'ta yeni bir e, çözüm sürecini e, tetikle, tetiklemektedir ve e, Kıbrıs'ta bu yeni süreçte e, bir e, bir kapsamlı siyasi anlaşmaya varılması bir zaruriyet haline gelmektedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin almış olduğu bu yeni inisiyatifin de temel motivasyonu budur. Ve önümüzdeki günlerde, haftalarda ve aylarda bu e, yeni çözüm sürecinin e, en kritik aşamalarına tanık olacağız. yirmi Ocak'ta, gelecek hafta, iki lider Birleşmiş Milletler Kıbrıs Özel Temsilcisi himayesinde bir araya gelecektir. Çok spesifik bir gündemle bir araya gelecekler. Bu gündem geçen sene on beş Ekim'de Genel Sekreterin verdiği yemek davetinde üzerinde mutabakat sağlanan yeni geçiş noktalarının açılması konusunda bir mutabakata varmayı hedeflemektedir.
Ayrıca Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin e, Dünya Barış ve Güvenliğinden sorumlu Sayın Rosemary DiCarlo'nun Şubat ayı başında Kıbrıs'ı ziyaret e, edeceği bilgisi vardır. Ve bu ziyaret öncesinde bu yirmi Ocak akşamı gerçekleşecek olan liderler toplantısında yeni geçiş noktaları üzerinde bir mutabakata varmak anlamlı bir sinyal e, teşkil edeceği e, algısı ve inancı hakimdir. Bana göre bu liderler arası başlayacak olan diyalog süreci sadece yeni geçiş noktaları açmakla sınırlı kalmamalıdır. Hala daha askıda olan ve Pile'de yaşayan Kıbrıslı Türkler için hayati bir öneme sahip olan Yiğitler Pile yolunun tamamlanması ve ilgili tüm taraflar arasında mutabık kalınacak şekilde ve yeşil hat tüzüğü kurallarına uygun bir şekilde açılması fevkalade önemlidir ve bu konunun da çözümü işte bu diyalog masasında yatmaktadır. Ona benzer bir şekilde yine bir süreden beri askıda bekletilen Avrupa Birliği destekli iki toplumlu otuz altı megawatt güneş enerjisi santralı projesi. İki lider arasında şu ana kadar hiçbir siyasi irade ortaya konmamış, hatta önemsenmemiş dahi ve sadece kendi e, garip milliyetçi siyasi pozisyonlarına kurban edilmek üzere olan devasa bir proje. Tüm adanın yenilenebilir enerjiye dönüşüm hedeflerine ulaşması noktasında hayati öneme sahip olan bir proje. Tüm adanın enerji maliyetlerini düşürecek olan bir proje. Tüm adanın aslında Avrupa Birliği'nin koyduğu iki bin otuz ve iki bin elli sıfır emisyon hedeflerine ulaşması yönünde önemli bir mesafe kat ettirecek bir proje. Dolayısıyla bu e, diyalog, bu liderler arası yirmi Ocak'ta başlayacak olan diyalog sadece ve sadece geçiş noktalarıyla sınırlı kalmamalıdır arkadaşlar. Bugün sabahleyin çok kıymetli arkadaşım Sayın Ürün Solyalı yaptığı güncel konuşmada karma evliliklerin çocuklarının Kıbrıs vatandaşlığı konusuna e, yeniden vurgu konmuştur. E, Sayın Solyalı'yı tebrik ediyorum ve kendisine teşekkür ediyorum bu konuyu tekrar gündeme getirdiği için ve bu konu da liderler arası başlayacak olan bu diyalogda ele alınmalı ve köklü bir çözüm getirilmelidir. E, temel insan hakkı ihlali olan bu konunun da tarihe gömülerek toplumlar arası hem acil ihtiyaç hem de toplumlar arası güvene katkısı olacak şekilde çözümlenmesi şarttır. Önümüzdeki <clears throat> aylarda başlayacak olan, yeniden başlayacak olan bu Kıbrıs çözüm süreci başarıyla sonuçlanırsa Kıbrıs'ta iki toplumlu, iki bölgeli ve siyasi eşitliğe dayalı Kıbrıs'a gerçek anlamda kalıcı barış ve daimi demokrasi sunacak olan Birleşik Federal Kıbrıs sadece adada değil, Doğu Akdeniz'de de önemli dönüşümlere yol açacaktır. Bölgede çok uzun yıllardan bu yana özlenen güvenlik, barış, istikrar, işbirliği ve sinerjik kazanım tecelli edecektir. Buna ilaveten Kıbrıslı toplumlar tarafından kurulacak olan federasyon bir medeniyetler işbirliği projesi olacaktır. Bu tarihi sorumluluk, yine tekrarlıyorum, öncelikle iki Kıbrıslı liderin omzundadır. Ama çok katmanlı ve çok karmaşık bir hal aldı, hal aldığı için bununla birlikte gerek Türkiye'nin, gerek Yunanistan'ın, gerek Avrupa Birliği'nin ve diğer Kıbrıs'a doğrudan ilgisi olan tüm aktörlerin karşılıklı hassasiyetler zemininde ve ortak menfaatler zemininde birlikte çalışması sürecin başarısının belirleyicisi olacağı aşikardır.
Bu sayede sadece Kıbrıslıların, Türklerin ve Yunanlıların değil, tüm bölge ülkelerinin, hatta küresel aktörlerin çıkarları muhakkak dikkate alınmalıdır. Aksi takdirde bu önemli fırsat penceresinin de heba edilme riski hala vardır. Toprak bütünlüğüne ve sınırlarındaki tehditlere karşı mücadele veren Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin Kıbrıs çözüm sürecini rasyonelce gözlemleyebilmesi fevkalade önemlidir. Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci boyunca bugüne kadar Kıbrıs Cumhuriyeti'nin ve Yunanistan'ın bu süreçte Türkiye lehine olumlu oy kullandığı görülmemiştir. Bu yüzden birçok başlıklar kapalı tutulmuştur ve bu yüzden birçok ilerleme veto edilmiştir. Oy birliği sağlanmadığı için. Bu yeni süreçte başlamak üzere veya başlamış olan bu yeni süreçte Kıbrıs Cumhuriyeti ve Yunanistan, Türkiye'nin Avrupa Birliği katılım müzakerelerinin yeniden başlamasına ve ilişkilerin iyileştirilmesine yeşil ışık yakacaklarını açıkça ilan etmeleri arkadaşlar çok çok önemli bir gelişmedir. Asla hafife alınmamalıdır. Yeniden şekillenmekte olan Doğu Akdeniz ülkeleri arasındaki jeopolitik ilişkiler, Kıbrıs'ta bulunacak çözümün Türkiye için de çok önemli kazanımlar sağlayacağı aşikardır. Irkçılığın ve ayrımcılığın adeta bir moda davranış haline geldiği birçok ülkeye rağmen çözüm ve istikrarın tesis edilmesine katkı koyan ve yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine olan sadakatini gösterecek bir Türkiye'nin özelde Doğu Akdeniz'de, genelde ise uluslararası toplum içerisindeki gücü şüphesiz yeni bir boyut ve yeni bir önem kazanacaktır. Kıbrıs sorununun çözümü siyasi, askeri ve ekonomik istikrarsızlıklarla çevrili Türkiye'nin güney sınırında acilen ihtiyaç duyulan bir güvenlik ve refah ortamı oluşturacaktır. Türkiye'nin Yunanistan'la olan en önemli tarihi ihtilaflarından birisi daha çözülmüş olacaktır.
Ve bugüne dek dondurulmuş olan birçok başka sorundan kaynaklanabilecek krizler de önlenmiş olacaktır. Türkiye'nin Batı dünyası ve Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde son dönemlerde yaşanan olumsuzluklar yerlerini karşılıklı ve sinerjik kazanımlara bırakacaktır. Türkçe Avrupa Birliği'nin resmi dilleri arasında olacaktır. Kıbrıs uluslararası platformlarda sadece Rumlar tarafından değil, Rumlarla Kıbrıslı Türklerin siyasi eşitlik temelinde kuracakları ortak federal devlet tarafından temsil edilecek olması çok önemlidir. Kıbrıslı Türklerin Kıbrıs'la ilgili verilecek kararlarda özne olması fevkalade önemlidir, şarttır. Aksi takdirde Kıbrıslı Türklerin altmış bir senedir sürdürdüğü bu varoluş mücadelesi yerine varoluş mücadelesi yerine maalesef yok oluş riski yükselecektir. Tüm bunlar işte Kıbrıs'ta devam eden gerçeklerdir. Bu Kıbrıs'ta mevcut gerçekler çok farklı yorumlara mazhar olmaktadır son zamanlarda. Farklı kişiler farklı şekilde yorumluyorlar. Onun için bunları böyle altını çizerek tekrarlamak istedim. Kıbrıs'ta devam eden gerçekler bunlardır arkadaşlar. Çözümlenmemiş hiçbir siyasi sorun arkadaşlar donmuş kalmaz. Muhakkak bir yerde patlamaya mahkumdur. Bu siyasi sorunları çözmek için diplomasi sanatına sahip barışçıl ve uzlaşıcı siyasilere ihtiyaç vardır. Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olsun, ülkedeki yönetimin bu değişen konjektüre uygun olmadığı noktada ivedilikle bir erken genel seçim ihtiyacı karşısında olsun, Cumhuriyetçi Türk Partisi kendisini tüm kapasitesiyle liderleri Sayın Erhürman'ın önderliğinde hazırlamaktadır.
Bilinen retorikten vazgeçilmesi şarttır. Dünya dilini konuşacak, birbirini düşman olarak değil, rakip olarak değil, aynı küçük ülkenin ortak menfaatler zemininde bir federal ortağı olarak görecek kişiler lazımdır. Bu gerçeklerden hareketle Kıbrıs çözüm sürecinde devam eden bu çıkmazın ivedilikle aşılması ve uluslararası güçlerin de desteğiyle kapsamlı bir siyasi uzlaşıya varmak ancak az önce saydığım niteliklere sahip vizyoner siyasi liderlikle mümkün olabileceğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bilinmelidir ki önümüzdeki aylar içerisinde başlayacak olan bu yeni süreç genişletilmiş formatta Kıbrıs'a ilgisi olan her ülkenin temsilcisinin yer alması beklenen ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri himayesinde gerçekleşecek olan bir toplantıdır. Bana göre bu toplantının gayri resmi olarak tasarlanmış olması çok yararlı olacaktır. Göreceksiniz arkadaşlar. Çok yararlı olacaktır. Çünkü tüm taraflar arasında e, kapsamlı e, hassasiyetler, beklentiler, menfaatler gözetilecek ve e, tüm tarafların desteğiyle e, Kıbrıs'ta muhakkak bir kapsamlı siyasi anlaşmanın önü açılacaktır. Daha önce defalarca <clears throat> ifade ettiğim gibi Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bu yeni sürecin bir başarıya varabilmesi için muhakkak yöntemsel bir takım revizyonlar yapılması şarttır. Ve gerek Birleşmiş Milletler gerekse diğer tüm muhataplarımızla yaptığımız görüşmelerde e, bu e, dört başlık altında özetlediğimiz yöntemsel e, pozisyonlar e, dikkate alınmakta olduğunu sizlerle memnuniyetle paylaşmak istiyorum. Yakın tarihte yapılan bir e, üst düzey görüşmemizde de e, taraflar arasında bu e, gayri resmi beş artı bir toplantısının sonuca varıncaya kadar devam etmesi yönünde ortak bir arzu ve istek olduğu ortaya çıkmıştır.
Dolayısıyla hangi partiden olursanız olun, hangi siyasi görüşten olursanız olun, ister iktidarda olun, ister muhalefette olun. Eğer Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türk toplumunun siyasi eşitlik temelinde varoluş mücadelesine desteğiniz varsa bu sürece destek olmalısınız. Eğer hiç gerçeklerle bağdaşmayan, hiçbir ağırlığı olmayan tartışmalara boğulursanız ve sadece kendi siyasi hırsınızı tatmin etmeyi seçerseniz bu toplum sizi affetmeyecektir. Bu toplum sizi tarih boyunca yargılayacaktır. Çünkü toplumsal yok oluşun müsebbibi olacaksınız. Dolayısıyla bu konularda kendinizi tamamen köklü bir revizyona tabi tutmanın zamanı olduğunu başta Ulusal Birlik Partisi olmak üzere hükümet eden tüm partilere bunu hatırlatmak istiyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kıbrıs'ta kalıcı barış ve gerçek demokrasi sadece adanın bir bütün olmasıyla mümkün olacaktır. Bu ada bölünemeyecek kadar küçüktür ve tüm toplumları içinde, barış içinde barındırabilecek kadar da büyüktür. Tüm dünyanın kabul edebileceği Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oy birliğiyle alınan, dolayısıyla uluslararası hukukta yerini alan ve Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde üye ülkeler nezdinde bağlayıcı olan yegane çözüm modeli de iki toplumlu, iki bölgeli ve siyasi eşitliğe dayalı federasyon olduğu bilinmelidir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.